Gelen son dakika haberine göre, Türkiye'nin teknoloji öncüleri Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone, yerli mesajlaşma ve sosyal medya uygulamaları için dev bir işbirliğine imza attı. Bu kapsamda Türk Telekom müşterileri Türkiye'nin iletişim ve yaşam platformu bip'i, Turkcell kullanıcıları ise Türk Telekom'un yeni nesil sosyal medya platformu yaay'ı internet kotalarından harcama yapmadan kullanacak. Her iki uygulama aynı zamanda diğer uygulamalarla birlikte Vodafone'un iletişim pas paketinde ücretsiz sunulacak. Üç şirketten yapılan ortak açıklamaya göre, işbirliği kapsamında Türk Telekom müşterileri bip'i, Turkcell kullanıcıları ise Türk Telekom'un yeni nesil sosyal medya platformu yaay'ı, internet kotalarından harcama yapmadan kullanabilecek. Ve yaay, diğer uygulamalarla birlikte Vodafone'un iletişim pas paketinde ücretsiz sunulacak. Açıklamada görüşlerine yer verilen Turkcell Genel Müdürü Murat Erkan, Türkiye için tarihi bir anlaşmaya imza attıklarını belirterek, Türk mühendislerinin geliştirdiği yerli uygulamaları vatandaşların artık gönül rahatlığıyla kullanabileceğini vurguladı. Bu sayede Türkiye'nin verilerinin ülke içerisinde güvenli kalacağının altını çizen Erkan, yerli mesajlaşma uygulamalarının tercih edilmesine destek sunacak anlaşmanın gelecek dönemde bu konuda yapılacak yeni işbirliklerinin de önünü açacağını bildirdi. Erkan, ülke insanımız adına yapılan bu işbirliğimizin Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyor, Türk Telekom ve Vodafone Türkiye yöneticileri başta olmak üzere emeği geçen tüm çalışanlara teşekkürlerimi sunuyorum, ifadelerini kullandı. Bu anlaşmanın biz de Türkiye adına hayırlı olmasını diliyoruz. Kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dünyanın nabızı burada atıyor. World Trend.